İYİ Parti grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Koray Aydın. Buyurun Sayın Aydın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan yüz seksen sekiz sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Guatemala Cumhuriyeti Hükümeti arasında Hava Ulaştırma Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi ve Dışişleri Komisyonu raporu üzerinde İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sözlerimin başında anlaşmanın hayırlı olmasını diliyor, genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye kültürel sınırları ve medeniyetimizin hudutları itibariyle mazlum coğrafyaların kalbi niteliğinde olan bir ülkenin adıdır. Dış politikanın icrası bu büyük medeniyet coğrafyasının ihtiyaçları ve tarihi derinliğini taşımak mecburiyetindedir. beş bin yıllık tarihin ve on altı yıllık devletin mirasçısı Türkiye Cumhuriyeti'nin ayakları yere basan bir dış politikaya sahip olması gerekir. Türkiye dış politikada önce efelenecek, sonra da çark edecek bir ülke değildir. Öncelikle nasıl bir ülke yönettiğinizin, hangi tarihi mirasın üzerinde oturduğunuzun farkına varın. Ne yazık ki on dokuz yıllık AK Parti iktidarı dış politikada ülkemize zaman, güç ve itibar kaybettirmiştir. Mısır politikası bunun son ve en acı örneğidir. Suriye politikası böyledir, Irak politikası böyledir, Kıbrıs politikası böyledir, Libya politikası böyledir. Sayın sayabildiğiniz kadar. Değerli milletvekilleri, hatırlayalım. İktidar iki bin ikide ilk geldiğinde Kıbrıs'la ilgili te- tezi çözümsüzlük çözüm değildir olmuştu. Hatta Türkiye'nin Annan planına hayır kampanyası yapan Kıbrıs davasının baş kahramanı ve kurucu Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş da iktidarın hışmına uğramıştı. Sayın Erdoğan Denktaş'a ne anlatacaksan git Kıbrıs'ta anlat demişti. Sonuçta iktidarın Kıbrıs'taki yanlış politikasını hiç beklemedikleri şekilde Rum tarafının hayır demesi kurtardı. Sayın Cumhurbaşkanı geçenlerde de partisinin grup toplantısında Kıbrıs'ta iki devletli çözüm dışında çözüm kalmamıştır dedi.
Kendisini öncelikle tebrik ediyor ve bu konuda sonuna kadar da destekliyoruz. Ama öğleden sonra günaydın demeden de geç, geçe, geçemiyoruz. Demek ki çözümün adı neymiş? İki toplumlu, iki devletli çözüm. Bu çözüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulduğu bin dokuz yüz seksen üçten bile öncesine dayanıyor. Yani bu çözüm yarım asırlık devlet aklıdır. Beğenmediğiniz, propagandanı git Kıbrıs'ta yap dediğiniz Rauf Denktaş'ın ve bu ülkenin milli devlet politikasına on dokuz yıllık iktidarınızın sonunda ancak gelebildiniz. İşte sizin dış politikadaki basiretiniz, işte sizin öngörünüz, işte sizin ileri görüşünüz bu kadar. İktidar hemen her konuyu deneme, yanılma ile öğrenen bir çocuğa benziyor. İktidar yılların birikimi olan devlet aklını bir kenara itmiş, yetişmiş diplomatları monşer diye dışlamış ve demokrasiyle, diplomasiyle alakası olmayan yandaşlarla dış işlerindeki liyakat sistemini de yok etmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti iktidara geldi geleli görünürde İsrail'e karşı son derece sert politikalar yürüttüğü izlenimi vermektedir. Ancak gerçek hiç de göründüğü gibi değildir. İktidarın İsrail politikası hamasetten öteye maalesef geçmemektedir. Esip gürleyen, İsrail saldırılarını en sert şekilde kınayan iktidarın bu yaptıklarını biz de yaptık, herkes de yaptı, milletimiz de yapıyor. İsrail'in Kudüs'e yönelik, camide ibadet eden Müslümanlara yönelik hain saldırıları elbette kabul edilemez. Şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Biz acılar arasında bir öncelik sonralık ilişkisi kurmadan, hiçbir ayrım yapmadan tüm mazlumlar için sesimizi yükseltiyoruz. Filistin'i Arakan'dan, Kerkük'ten, Doğu Türkistan'dan ayrı tutmuyoruz. İYİ Parti olarak bizim teşkilatlarımız da mülki amirlerden izin alarak İsrail'in saldırılarını kınadılar. Düzenlenen telik mitinglerinin neredeyse tamamına da katıldılar. Hatta Kırşehir'de ve birçok yerde de bizzat kınama mitingi de organize ettiler. O mitinglerde İsrail zulmünü protesto ettiler ama Çin zulmünü de kınadılar. Değerli milletvekilleri, Türkiye'nin medeniyet hafızası Filistin'deki zulme, işgale, akan kan ve gözyaşına Fahrettin Paşa'nın cesareti ve sadakatiyle karşı durur.
Büyük Türkiye'nin vicdanlı dış politikası Kaşgar'da, Urumçi'de, Turfan'da, Doğu Türkistanlı milyonlarca mağdurun yok edilmesine kültürel kıyıma haysiyetli tavır almak, insan hakları suçlarını dünyaya haykırmak demektir. Hükümet olarak yüz binlerce Türk'ün toplama kamplarında yaşadığını bilerek yeryüzünün açık hava hapishanesine dönüşmüş ve bu Türk yurdunun feryadına kayıtsız kalıyorsunuz. Gözyaşını ve zulmü görmezden geliyorsunuz. Bir Türk milliyetçisi olarak soruyorum. Bu mu insani ve ahlakı dış politikamız? Bu mu milli beka? Bu mu mazlumlara umut, kimsesizlere yurt olan Türkiye? Sayın Cumhurbaşkanı'na, Dışişleri Bakanı'na sesleniyoruz. Bu insanlık suçuna açık bir tepki koymak için daha neyi bekliyorsunuz? Ne yazık ki AK Parti yönetiminin Doğu Türkistan meselesine bakışı tam da bu anlattığım gibidir. Değerli arkadaşlar, devlet yönetmek basiret ister, feraset ister, adaletin şaşmaz terazisine itaat ister. Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da bizim müşterek meselemizdir. İnsanlığa yönelik olarak işlenen suçlar mazur görülemez. Ticari çıkar kapsamından asla ve asla değerlendirilemez. Filistin'de İsrail kurşunlarıyla can veren ve isimlerini bu kürsüden okuduğunuz bebekler için, çocuklar için bizim de içimiz yandı. Bu zulmün sorumlusu İsrail'e biz de lanetler yağdırdık. Ancak bu kürsülerden AK Partili arkadaşlarımızdan Çin zulmünün muhatabı olan bebeklerin ve çocukların isimlerini duyamadık. beş ve altı yaşında Çin'in toplama kamplarına tıkılan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı babasına yıllardır kavuşamayan Zahide ve Zarife Faruh'u bu kürsülerde konuşmadınız. Aklınıza bile gelmedi. Annesi ve kardeşiyle toplama kamplarında tutsak kalan ve babasıyla görüşemeyen İmam Hasan Mehmet Resul için yüreğiniz yanmıyor mu? Doğu Türkistan Kaşgarlı Mahmut'un memleketidir. Bizim ata yurdumuzdur. İktidara sesleniyorum. Müslüman arıyorsanız Doğu Türkistanlılar Müslümandır. Türk arıyorsanız Doğu Türkistanlılar Türktür. İnsan arıyorsanız Doğu Türkistanlılar insandır. Bu değerlerin hiçbiri sizin için bir önem arz etmiyor mu? İYİ Parti olarak Doğu Türkistan davası bizim ana meselelerimizden biridir ve bu işin peşini sonuna kadar bırakmayacağız.
Değerli arkadaşlar, iktidarın İsrail politikasını deşifre etmeye devam edelim. Malumlarınız olduğu üzere İsrail, Kudüs'ü başkent ilan etti. Sayın Erdoğan'ın dostu, dönemin A B D Başkanı Trump da bu kararı tanıdı. İktidar kınamaktan, üzüntülerini beyan etmekten, hamasetten başka ne yaptı? Bir de hatırlarsanız Sayın Erdoğan Gazze'ye gideceğine dair bir de söz vermişti. Sayın Erdoğan'ın Gazze'ye gideceğim sözü üzerinden kaç bahar, kaç yıl geçti. Ama bir türlü gidemedi. Gazze ziyareti sözü Sayın Cumhurbaşkanımızın boynunda asılı duruyor. Sayın Erdoğan'ın zamanında aldığı Yahudi Üstün Cesaret Madalyası da boynunda asılı duruyor. İade ettiğini de henüz duymadık. Ya da yaptı da bizim haberimiz olmadı. Mavi Marmara üzerinden her türlü istismar yapıldı. Ama Mavi, Mavi Marmara kurbanlar ortada kaldı. Sayın Erdoğan daha önce izin aldılar dediği Mavi Marmara için en sonunda benden mi izin aldınız dedi. Mavi Marmara şehitlerinin kemiklerini sızlattı. Mavi Marmara olayının kritik şartları da yerine getirilmemiştir. İlk şart olan özür şartı yerine getirilmemiş. İsrail resmen özür dilememiş. Netanyahu Erdoğan'a telefonda üzüntülerini belirtmiş. Yandaş medya da bunu özür diye sunmuş, cilalamış, millete anlatmaya çalışmıştır. Bir diğer şart olan Gazze ablukasının kaldırılması konusu da bugüne kadar yerine getirilmemiştir. İster sağdan ister sola dönün, ne yaparsanız yapın sonu tam bir fiyasko. Ekonomi Bakanlığı ve TÜİK verilerine göre iki bin yılında bir milyar dolar civarında olan İsrail ile ticaret hacmi de iki bin yirmi sonunda altı nokta iki milyar dolara çıkmıştır. Yani İsrail ile ticaret hacmi altıya katlanmıştır. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Sahnede düşmanlar ama perde arkasında çok sıkı dostlar. Milletimiz bunu görmeli. Bunların sahte İsrail düşmanlıklarına da aldanmamalıdır. Türkiye'nin O E C D üyeliği için İsrail'e uyguladığı veto AK Parti iktidarı tarafından kaldırılmıştır. Uzun süredir İsrail'in üyeliğine karşı çıkan Türkiye, Paris'te on Mayıs iki bin on yılında yapılan oylamada evet demiş ve İsrail'e bu imkanı sağlamıştır.
Değerli milletvekilleri, iktidarın dış politikadaki basiretsiz politikaları nedeniyle maalesef Türkiye yabancıların kendi gettolarını ve kendi mafyalarını oluşturdukları bir yer haline almıştır. AK Parti iktidarından önce Türkiye mültecilerin Avrupa'ya bir geçiş ülkesi iken artık mültecilerin kalıcı bir vatanı haline gelmiştir. Yabancı kanallarda emlak alana vatandaşlık verileceğini anlatan reklamlar, şehit kanlarıyla kazanılan ülke vatandaşlığının promosyon olarak dağıtılmasından başka bir şey değildir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dışarıda dostum Trump, dostum Putin diyen iktidar, içerideki siyasi rakiplerini de adeta düşman olarak görüyor. Belli ki İYİ Parti'nin yükselişi iktidarı ve Sayın Erdoğan'ı fena halde rahatsız ediyor. Zamanında Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e siyasi dokunulmazlığı olmadığı için hanımefendinin kaçacak deliği de yok, onun hesabı ağır olacak diyen ve çirkin bir şekilde hapis tehdidi yapan Sayın Erdoğan o zaman cevabını katmerli bir şekilde almıştı. Sayın Genel Başkanımız Manisa'da hazırladığı cezaevi çantası ile kürsüye çıktı ve orada hapis tehditlerine meydan okudu. İşte o an korku eşiği aşıldı. Sayın Erdoğan yerel seçimler öncesi yaptığı o tehdidin ardından yerel seçimlerde de ilk kez yenilgiye uğradı. Hatta tuş oldu. Şimdi de Sayın Erdoğan'ı yapılacak ilk seçimde daha ağır bir yenilgi bekliyor. Çünkü Sayın Erdoğan son grup konuşmasında yine Sayın Genel Başkanımızı ve onun şahsında İYİ Parti'yi açıkça hedef aldı, açıkça tehdit etti. Sayın Erdoğan, Sayın Genel Başkanımıza gelin hanıma Rize'de gayet güzel bir ders verdiler. Gerekeni yaptılar. Bu daha bir, daha neler olacak neler. Bunlar iyi günler. Bunlar ne kadar sorumsuz, ne kadar ölçüsüz, ne kadar izansız ve ne kadar çirkin sözler. Daha ne olacak? Evet, daha ne olacak? Her gittiğimiz yerde bizi taşlatacak mısınız? İYİ Partilileri yoksa zincire mi vurduracaksınız? Yoksa İYİ Partilileri ve liderini linç mi ettireceksiniz? Bütün dünya şunu bilsin ki İyiler ve Cesurlar Hareketi'ni ve onun korkusuz liderini hiçbir güç yıldıramaz. Bugüne kadar olduğu gibi. Biz ateş çemberinden geçerek bugünlere geldik. Bu koltuklarda öyle bedavaya oturmuyoruz. Mücadele kültüründen gelen insanlarız. Biz önümüze çıkarılan tüm engelleri teker teker aşarak bugünlere geldik. Sadece Sayın Erdoğan değil, dünyadaki hiçbir güç bile bizi korkutamaz ve yıldıramaz.
Devletin ve milletin birliğini temsil etmesi gereken Cumhurbaşkanı, halkı açıkça kin ve düşmanlığa tahrik ediyor, teşvik ediyor. Bir cumhurbaşkanı için bundan daha elim, daha vahim ve daha korkunç ne olabilir? İyiler ve Cesurlar Hareketi olarak Allah'tan başka hiç kimseden korkmadan aziz Türk milletinin emrinde ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz. İYİ Parti olarak tehditlere elbette ki boyun eğmeyeceğiz. Ama tahriklere de kapılmayacağız. Sorumlu, akıllı ve ölçülü davranacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, artık bundan sonra İYİ Parti olarak Sayın Erdoğan ile rolleri değiştik. Şeyh Edebali'nin asırlardan süzülüp gelen öğüdünü liderimiz Sayın Meral Akşener'in şahsında İYİ Parti ailesi olarak üzerimize alıyoruz. Sayın Erdoğan ve AK Partili arkadaşlar, bundan sonra öfke size, uysallık bize. Güceniklik size, gönül almak bize. Suçlamak size, katlanmak bize. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar size, adalet bize. Kötü söz, haksız yorum size, bağışlamak bize. Bundan sonra bölmek size, bütünlemek bize. Üşengeçlik size, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek bize. Sabretmesini bileceğiz. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutmayacağız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yükümüz ağır, işimiz çetin, gücümüz kıla bağlı. Allah yardımcımız olsun. Bu öğüdü sadece ceddimiz Osman Gazi'ye değil, bütün devlet başkanlarına veren Şeyh Edebali Hazretlerinin ruhu da şad olsun. Değerli milletvekilleri, İYİ Parti Türkiye'nin vicdanıdır. Binlerce yıllık devlet geleneğimizin, demokrasi tecrübemizin, birlikte yaşama irademizin vücut bulmasıdır. Buna, beka nedir biliyor musunuz? Kıymetli arkadaşlar, insanı devlet yaşat ki devlet yaşasın diyen şuurdur. Devletin dini adalettir diyen ruhtur. Millet ile devletin et ve tırnak olduğu huzur iklimini sağlamak bir beka borcudur.
İYİ Parti devlet ve millet arasında sarsılmaz bir sosyal bütünleşmeyi savunan bir milliyetçiliğin mümessilidir. Ekonomik büyümeyi, dünya ile rekabeti, üretimi ve geleceği kucaklayan bir millilik ve yerlilik anlamı taşır. Bizim milliyetçiliğimiz mevsimsel değildir. Sizin çok iyi bildiğiniz siyasi konjonktürün gelgitlerine kurban edilemeyecek kadar köklüdür. Adaleti ve hürriyeti, insan hak ve eşitliğini esas almayan bir milliyetçilikten bahsedilebilir mi? Üzülerek belirtiyorum. Yetiştiğiniz siyasi gelenek, geldiğiniz bu nokta ülkeyi hürriyet ve özgürlüklerden her geçen gün daha da uzaklaştırıyor. Ülke hukuk devleti çizgisinden hızla uzaklaşmış, adalet ise terazisini aramaktadır. Türk milletinin ayranı kabarmıştır. Millet ve demokratik bir dip dalgası yükselmektedir. Bunu çok yakında göreceksiniz. Feraset sahibi milletimiz sandık aracılığıyla demokrasi sillesini vuracak ve tarih yeniden yazılacaktır. İYİ Parti iktidarında iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem ile demokrasimiz rayına oturacak, devletin gevşeyen ve çıkan çivileri yerli yerine takılacak. Demokrasi tarihimizde bir fetret devri olan bu ucube sistemin ardından, bu, bunun bu döneminin ardından milletimiz rahat bir nefes alacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle İYİ Parti grubu adına genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.